Tüm deniz severlere ve yelkencilere merhaba. Bugün ele almaya çalışacağımız konu demirleme. Önemli bir konu. Düzgün çapa atmak, doğru çapa atmak, doğru yer seçiminde e, çapalama yapmak, e, geceyi rahat ve güvenli bir şekilde geçirmek önemli. Onun için demir atma konusunu mutlak suretle çözüme kavuşturmuş olmanız lazım denize çıkmadan evvel. E, ikiye ayırmamız lazım meseleyi. E, birincisi demir yeri seçimi. Öncelikle hangi koyda kalmamız gerektiğini ne karar vermemiz lazım. Ee, bunun da birbirinden farklı beş kriteri var. Bu beş kriterin beşinin de yerine gelmesi lazım. Ee, yani dört tanesini sağlasanız bile bir kriterden yoksunsa demir atmayı planladığınız koy, e, orada kalmamalısınız. Ne bunlar sırasıyla? Öncelikle tabii ki derinlik. Çünkü teknelerin belli bir e, salmaları var. Özellikle yelkenli teknelerin draftları var. Öncelikle buna dikkat etmek lazım. Bazı draftlar iki buçuk metreye kadar çıkabilir. Dolayısıyla derinlik önemli. Bunun dışında derinlik niye önemli? Zincir uzunluğu. Zincir uzunluğu ile derinlik birbirleriyle çok bağlantılı şeyler. Eğer teknenizdeki zincir uzun bir zincirse, örneğin yüz metre, yüz yirmi metre, yüz elli metre ise daha derin e, sulara demir atabilirsiniz. Ama eğer kısıtlı bir zincir metrajınız varsa elli altmış metre gibi, o zaman e, sizin de atacağınız derinlik düşecek demektir. Neden böyle? Çünkü çapayı attıktan sonra belli bir kalama bırakmamız gerekiyor. Yani e, zincir sermemiz gerekiyor. Zincirin toplam uzunluğuna kalama deniyor. Bu kalamayı bırakmamız için de yeterince zincirimizin olması lazım. Eğer gece kalacaksak derinliğin en az dört katı kadar. Eğer gündüz mola vereceksek, denize gireceksek veya yemek yiyeceksek de derinliğin üç katı kadar kalama bırakılması, zincir serilmesi tavsiye ediliyor. E, hal böyle olunca zincir uzunluğumuz direkt olarak derinliği etkiliyor. Nasıl? Kabaca bir hesap yapalım. yüz metre zincirimiz var diyelim. Öyleyse ben gece kalacaksam derinliğin dört misli kadar bir zincir bırakmalıyım. Demek ki bir de derinliğin kendisi var. Öyleyse toplam beşe bölmeliyim derinliğe, maksimum demir atabileceğim derinliğe ulaşmak için. yüz metrelik bir zinciri beşe böldüğümde de benim maksimum demir atacağım mesafenin derinliği yirmi metre olduğu ortaya çıkıyor. Bu demektir ki yüz metre zincir taşıyan bir tekne çapa atmaya karar verdiğinde yirmi metre onun için maksimum derinliktir. Bu elbette ki yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç metre olabilir. O kadar keskin bir şey değil bu. Ama otuz metre, otuz beş metreye atmak, hava şartları da biraz eğer zorlayıcıysa e, sıkıntı yaratabilir. Ne sıkıntısı yaratabilir? Demiriniz tarayabilir. Dolayısıyla derinlik önemli bir konu. Bu tabii tüm zincirin galvaniz olması, yani metal olması durumunda söz konusu bir e, kalama hesabı. Eğer bir kısmı galvaniz, bir kısmı halatsa örneğin, o zaman bu rakamlar altıya yediye çıkıyor. Yani altı yedi katı kadar kalama bırakmanız gerekiyor. Tamamı halatsa örneğin, o zaman on, on bir, on iki katı kadar bırakmanız gerekiyor. Çünkü unutulmaması gereken şey şu: bizi çapa denize tutmaz. Çapa sadece bir mihenk noktasıdır. Denizdeki, denizin altındaki e, zemine tutunma noktamızdır. Ama bizi esas tutan şey zincirimizin toplam ağırlığıdır. Yani yüz metre zincir seren bir tekne dört yüz kilogram, duruma göre beş yüz kilogram, yani yarım tonluk bir ağırlık bırakmıştır aşağıya ve o satıhtaki ağırlık tekneyi bütün gece boyunca yerinde tutar. Yoksa on sekiz, yirmi, yirmi iki kilogramlık çapalar değil. Peki neden bazı tekneler yüzde yüz galvaniz kullanırlar, tamamı metalden, bazı tekneler yarısını halat yaparlar ya da bazı tekneler tamamını halat yaparlar ilk birkaç metre hariç? Neden böyle bir şeye giderler, böyle bir yol izlerler? Bunun iki sebebi var. Bir tanesi ağırlık. Ne kadar çok galvaniz kullanırsanız teknenizin pruvasında, e, çapanın, zincirin e, portuçunda çok yüksek miktarda bir ağırlıkla karşı karşıya kalacaksınız. Yarım ton, altı yüz kilogram, bazen bir ton, büyük, biraz daha büyük teknelerde. İkinci sebebi de tabii ki maliyet. Halat maliyetiyle bir metre halatın maliyetiyle bir metre zincirin maliyeti aynı değil. Bu iki sebepten dolayı e, değişebiliyor. Yarış tekneleri ağırlıktan hoşlanmadıkları için halat ağırlıklı kullanabilirler. Uzun yol tekneleri güvenliği ön planda tuttukları için tamamını zincir, e, galvaniz yapabilirler. Değişken bir şey bu. Dolayısıyla bir derinlik, iki zincir uzunluğu. Bunlar önemli. Üçüncüsü rüzgar rejimi. Bir koya girdiğinizde o koyda o an için, o gün için, o saat için rüzgarın nereden estiğine bakıp ona göre karar vermeniz lazım. Genelde rüzgar altı koylarda kalınmaz. Rüzgar üstü koylarda kalmamız lazım. Peki bir koyun rüzgar üstü ya da rüzgar altı olduğunu nasıl anlıyoruz? Koyun girişine hayali bir çizgi çiziyoruz. Ve o çizginin rüzgar üstü ve rüzgar altı taraflarını yazıyoruz. O anki rüzgarın estiği yöne göre. Eğer rüzgar üstü tarafı koyun iç tarafında kalıyorsa çizdiğimiz o anki resme göre o koy rüzgar üstüdür. Rüzgar altı tarafı koyun içinde kalıyorsa o zaman rüzgar altıdır. Peki niye rüzgar altı koylarda kalınmaz? Çünkü rüzgar altı koylarda kaldığınız zaman e, rüzgar sürekli olarak sizi karaya itmeye çalışacaktır. Eğer olur da çapanız tararsa kendinizi istenmeyen bir zamanda istenmedik bir şekilde karada bulabilirsiniz. Yani tekneniz karaya oturur. Bir başka sebebi de içeriye ciddi dalga girecektir ve o dalga sizin konfor şartınızı çok düşürecektir. Ama rüzgar üstü bir koya demir atarsanız rüzgar üstü koyda dalga zaten oluşmaya yeni başladığı için Oradan rüzgar esmeye başladığı için içeride bir dalga söz konusu değil. Artı herhangi bir tarama da sizi kıyıya değil açık denize doğru gönderecektir. Evet, o da problemli ve sıkıntılı bir şey ama karaya oturmaktan iyidir. Onun için rüzgar üstü koylarda demir atmak doğru bir işken rüzgar altı koylarda mümkün mertebe atmamalıyız. Ama örneğin Göcek'te, örneğin yaz vakti bir koyun rüzgar altı ya da rüzgar üstü olması bir miktar önemini kaybediyor. Çünkü hava hem sakin hem koylar çok korunaklı. Ee, girdiğinizde yumuşak bir hava varsa o mevsim için, o gün için e, ve koy oldukça kapalı bir koysa rüzgar üstü rüzgar altı meselesi bir miktar önemini yitiriyor ama yine de dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii şunu da bilmek lazım. Yani biraz rüzgar dersinde bahsetmiştik. Siz geldiğinizde gündüz vakti deniz meltemi hakim olduğu için meseleye koyun içine giren bir rüzgarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ya da koyun dışından esen bir rüzgarla. Yani o koy rüzgar altı veya rüzgar üstü olabilir pozisyonuna göre. Ama akşam kara meltemi hakim olacağı için karadan size rüzgar eseceğini siz uyurken biliyor olmanız lazım. Demirlemenizi, pozisyonunuzu da ona göre yapıyor olmanız lazım. Siz eğer bunu dikkate almadan, yani gündüz melteminde çapa attınız ama sekiz on saat sonra siz uykudayken rüzgarın yüz seksen derece ters dönüp karadan eseceğini dikkate almadan çapalama yaparsanız bu da başka riskler oluşturabilir. Kendinizi karaya çok yakın bir noktada bulabilirsiniz. Yine karaya oturma riskiniz olabilir veya başka teknelerin üzerine çıkma dediğimiz temas riski olabilir. Onun için deniz ve kara meltemlerini de hesaplayarak çapalama yapmanız lazım. Üçüncü olarak rüzgar meselesi de özetle böyle. Dördüncü bir özellik var, dip yapısı. Hemen dip yapısını nereden bileceğiz diye bir e, soru gelebilir akla. Evet, doğru bir sorudur bu. E, burada rehber kitaplardan, guide kitaplardan faydalanacağız. Örneğin Sadun Boro'nun Vira Demir veya Atilla Borota'nın kitabı veya yabancı Turkish and e, Greek Cypriot diye kitaplar var. Burada Akdeniz ve Ege'deki ve Marmara'daki tüm koyların e, dip yapılarıyla ilgili bilgiler bulabilirsiniz. Gayet başarılıdır. Özellikle Sadun abinin Vira Demir'i, Sadun Boro'nun. E, İlgili koyun sayfasını açtığınızda oraya demir atılır mı, atılmaz mı, dipteki durum nasıldır, hakim rüzgar nedir vesaire gibi size birçok e, faydası olacak bilgiyle karşı karşıya kalırsınız. Üç tip dip yapısı var genel olarak. Bunların bir tanesi taşlık. Atarsanız çok iyi tutar. Çapa iyi takılır ama alamazsınız. Orada kalır. Dolayısıyla taşlık zeminlere çapa atma, atmayız. İkincisi sazlık. Saz dediğim yosun değildir. Karıştırılıyor. Yosun başka bir şey. Sazlar bir metre, bir buçuk metre boyunda deniz e, Bitkileri öyle diyelim. Bunların kökleri büyükçe bir soğan. İlk attığınızda sazlığa çapa tutabilir ama çapanın gerinme boşlama hareketi bütün gece boyunca binlerce kere yapacağı bu hareket kökü soğanı yerinden çıkartabilir. Kök yerinden çıktığı zaman da çapa boşa düşme ihtimali, boşa düşme riskiyle karşı karşıya kalır. Böyle bir şey olduğunda çapanız tutmayacak demektir. Dolayısıyla sazlıklara da mümkün mertebe demir atmıyoruz. Üçüncüsü de kumluk zemin, en sevdiğimiz. Çünkü tırnakları çapanın kuma geçirdiğiniz zaman çok güzel bir mihenk noktası elde etmiş oluyorsunuz. Beşinci ve son bir şey var koy seçimiyle ilgili e, finalde söylememiz gereken. O da üç yüz altmış derece check, yani kontrol. E, o da ne demek? İşte koya girdiğinizde nerede bir kayalık var, nerede bir sığlık var, nerede bir kum bankı var eğer varsa. Bunlara dikkat etmeli. Oraların yakınlarına demir atmamalıyız. Ee, onun dışında eğer çok büyük bir gulet varsa ya da büyük bir tekne varsa ona çok yakın bir yere demir atmamalıyız. Çünkü e, kıçtan kara yapmayacaksak, sadece çapada kalacaksak bütün gece boyunca rüzgar rejimine göre, rüzgarın yönüne göre bütün tekneler salınım yapacağı için benzer boyda ve benzer ağırlıktaki teknelerin salınımları birbirine çok yakın olacağı için bir sorun yaratmazken büyük bir guletle, yani ağır bir tekneyle, ataletli bir tekneyle sizin teknenizi eğer çok yakın e, yanaştırırsanız, demirlerseniz gulet çok ağır hareket edecektir. Sizin tekneniz daha hızlı hareket edecektir ve gulete çarpacaktır. Bu da her iki tekne için problem bir şey. Onun için büyük teknelerin yanına da demir atılmaz. Sizden çok büyük bir teknenin çok yakınına demir atmamanız gerekir. Eğer, eğer her ikiniz de sadece çapadaysanız. Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Özetle e, koy seçimi, yer seçiminde derinlik, zincir uzunluğunuz ve bunun ikisi arasındaki ilişki, rüzgar rejimi, dip yapısı ve üç yüz altmış derecelik bir kontrolün tamamının uygun olduğunu düşündüğünüzde bu koya artık demir atabilirim diye karar vermeniz lazım. Bunlardan bir tanesinde sıkıntı varsa, her ne kadar biraz evvel rüzgar rejimi önemini kaybedebiliyor desem de, onu da mümkün mertebe içine alarak beşte beş yapmalısınız. Yani bu checklist'e eğer beşinin de yanına tikinizi atmanız lazım. Attıktan sonra artık gönül rahatlığı içinde o gün o koya demir atabilirsiniz. O gün diyorum çünkü bir ertesi gün her şey değişebilir. Koydaki demirlenen teknelerin durumu değişebilir. Rüzgarın yönü değişebilir. Rüzgarın şiddeti değişebilir. Dolayısıyla bir önceki gün doğru olan koy bir sonraki gün sizin demir atmanız için yanlış olabilir. Demirlemenin ikinci bölümü de çapalama. Bu da sekiz kalemden oluşan, yani sekiz hareketten oluşan, öyle diyelim, bir toplamda bileşik hareket diyebiliriz. Yani sadece çapamızı attık bitti değil. Baştan sona bir şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Onu da sekiz ana başlıkta e, toplayabiliriz. Ne o?
Koyumuzu seçtikten sonra, yerimizi belirledikten sonra ilk yapacağımız şey rüzgara dönmek. Çünkü günün sonunda, yani çapalamanın sonunda teknenin pruvası rüzgara döneceği için, bu bir fizik kuralı, rüzgarın estiği yöne teknenin pruvası döner. Çünkü hem sancak bordadan hem iskele bordadan rüzgar yalayıp geçip gidene kadar sizi döndürecektir. O zaman ben onu baştan bilmeliyim ki demirleme bittiğinde, sona erdiğinde nerede olacağımı tahmin edeyim. Eğer rüzgara dönmeden bir çapalama işlemine girersem ve rüzgarın dediği olacağı için işin sonunda, o zaman ben nerede duracağımı bilemez bir vaziyette olurum ve problem olma ihtimali çok yüksek olur. Onun için birinci yapacağımız şey teknenin pruvasını rüzgara vermek. Bunu yaptıktan sonra ikinci yapacağımız şey teknenin hızını sıfırlamak. Her ne kadar denizlerde dolaşıyorsanız görüyorsunuzdur. Büyük tekneler, guletler ve özellikle günlük tur tekneleri çok değişik çapalamalar yapıyorlar. E, kimisi el freni çekmiş gibi ani dönüşlerle yapıyor. Kimisi hızlı bir şekilde giderken e, pruvasından bırakıyor çapasını paldır küldür. Kimisi hiç, hiç hız kesmiyor vesaire vesaire. Bunların hepsi e, çapalama tekne açısından doğru şeyler değil. Ama bu insanlar yılların tecrübesini biriktirdikleri için e, ve bunları da yaptıkları zaman doğru sonuçlar aldıkları için yapıyorlar ama tavsiye etmiyorum. Denizcilik yapmak her zaman hem keyiflidir hem de emniyetli ve güvenlidir. Onun için ikinci kademede, ikinci basamakta teknenin hızını sıfırlamamız lazım. Sıfırladıktan sonra üçüncü yapacağımız şey apiko. Apiko ne demek? Apiko teknenin çapasının zemine, denizin tabanına değdiği an demek. Bunu niye bilmek durumundayız? E çünkü toplam derinliğe kadar çapamızı saldıktan sonra zincir sermeye başlayacağız. Onun için apiko bilgisi önemli. Bunu biliyor olmamız lazım. Nereden bileceğiz? İşte geldiğimizde ve durduğumuzda çapa atacağımız yere derinlik, tridatalardan derinlik göstergesine bakacağız. Diyelim on beş metre. Peki apiko olduğunu nereden bileceğiz? Çünkü on beş metre dipi görmek her zaman mümkün değil. Bazen yirmi beş metreyle demir atabilirsiniz eğer zincir uzunluğunuz yeterliyse. Onu nereden bileceğiz? O da zincirin üzerinde e, markalar var, renkler var. Yeşil on beş metre, sarı otuz metre, mavi kırk beş metre, kırmızı altmış metre ve bu şekilde gidiyor. Dolayısıyla siz yeşili yakalamaya çalışacaksınız. Zincir aşağı doğru inerken yeşil gördüğünüz zaman, yani yukarıda yeşil gördüğünüz zaman, bordanızın yüksekliği de bir bir buçuk metre ise işte biraz daha birkaç saniye daha bıraktıktan sonra duracaksınız. Artık apiko halindesiniz. Yani on beş metre bir zinciriniz var ve çapa tabana değmiş vaziyette. İşte ondan sonra dördüncü yapılacak şey çeyrek yol tornistan. Çünkü zincir sereceğiz. Niye çeyrek yol tornistan? Burada da ufak bir bilgi vermekte fayda var. Kafanızda öyle kalabilir. Önemli bir şey. Yarım yol değil, tam yol hiç değil. Çeyrek yol çünkü pervanenin dönüş hızıyla ırgatın Zincir bırakan ırgat, ırgatın dönüş hızı çeyrek yolda birbirine ya eşit ya çok yakın. Yani bir e, uyum var ikisinin arasında. Yani tekne iki metre geri gidiyorsa örneğin yine yaklaşık olarak e, ırgat da iki metre zincir bırakıyor. Harika bir şey. Ben ne kadar gidiyorsam o kadar zincir bırakıyorum. Hem hesap yapmak kolay hem çok dengeli bir e, zincir seriyorsunuz demektir. Ama eğer yarım yol gidersem tekne beş metre gidecek örneğin ama daha iki metre zincir bırakmış olacağım. Dolayısıyla o bütünlük, o e, derli toplu zincir bırakma şansını kaybetmiş oluyoruz. Onun için çeyrek yol tornistanı alınır ve beşinci kademede kaloma dediğimiz toplam serilecek zincir uzunluğu demek kaloma. Kaloma bırakılır. on beş metre üzerinden, örnek üzerinden devam edersek ve gece kalacağımızı farz edersek en az dört kat demiştik. Demek ki altmış metre daha kaloma bırakacağım. on beş metre aşağıya salmıştım apiko. altmış daha bıraktım. Demek ki toplam yetmiş beş metre zincir ıslanacak. Yani denize girecek. Geri kalan yüz metre bizim teknemizin zinciri örnek olarak yirmi beş metre kuru kalacak ama yetmiş beş metre denizde olacak. Burada yapılan bir hata var. on beş metrelik bir derinliğe demir atarken bunu dört ile çarpıp altmış metrelik bir zincir bırakacağını hesaplayan kaptan adayı toplam altmış metre bırakıyor. Ama o zaman üç kat olmuş oluyor. Çünkü apikoyu hesabın içine almıyor. Almanız gerekiyor. Apiko artı kaç katsa. Bıraktıktan sonra, kalamayı yaptıktan sonra altıncı aşamada tekneyi boşa almanız gerekiyor. Boşa alıp biraz beklemeniz gerekiyor. Yani teknenin hareketine son vermeniz gerekiyor. Şimdi ilk altı basamakta yapacaklarımızı yaptık. Soru, çapamız tuttu mu tutmadı mı? Bu akşam burada güven içinde kalabilecek miyiz, kalamayacak mıyız? Bunu kontrol etmenin yedinci basamaktayız. İki yöntemi var. Bunlardan bir tanesi sert tornistan. Diğeri de um, kerteriz yöntemi. Şimdi sert tornistan, tekne durduktan sonra yedinci kademede birkaç saniye tam yol bir tornistan yaparsınız. Tekne önce bir geri gelir. O ilk e, kuvvetle, ilk pervanenin dönüşüyle. Eğer çapa tutmuyorsa sonra tekrar o gittiğiniz kadar yolu çapa geri alır. E, ve siz anlarsınız ki çapanız tutmuş, doğru demir atmışsınız. Buna şöyle eleştiri geliyor. E, eğer çapa tutmuş olsa bile, yani her şeyi doğru yapmış olsanız bile bu yedinci basamakta eğer sert bir tornistan yaparsanız siz kendi kendinize işinizi bozmuş oluyorsunuz. O çapayı yerinden çıkartabilirsiniz. Bu doğru bir eleştiri. Olabilir. Ee, ama bunun bir süresi var. Birkaç saniyelik harekette o çapanın yerinden çıkması zor bir şey. Doğru çapa attıysanız. Eğer uzatırsanız bu dört beş altı saniyeye kadar devam eden bir e, tornistan hareketi yaptırmaya kalkarsanız evet, çapa yerinden çıkabilir. Onun için buradaki önemli şey birkaç saniye geçmemektir. Ama ikinci bir yöntem var, kerteriz yöntemi. Örneğin bir kerteriz alırsınız. Diyelim doksan derecenizde Bir tane ev var, bir tane ağaç var, bir tane kaya var. Beklersiniz biraz. üç kere yapmanız yeterli. İşte yirmişer saniye aralıklarla diyelim. Bir dakikada üç kere yaparsınız bunu. Her zaman doksan derecenizdeyse o ağaç demek ki tutmuş demektir. Çapa hareket etmiyorsunuz. Ama ağaç eğer sekseninize, yetmişinize, altmışınıza geliyorsa o zaman tekneniz sizin geri gelmeye başlamış demektir. Yani rüzgar sizi yavaş yavaş itiyor demek ki çapa tutmamış. O zaman e, yapacağınız şey ekstra kalama bırakmak veya başka bir şey yapmak değil. Çapanın tamamını, zincirin tamamını toplayıp çapayı tekneye alıp tekrar bir U dönüşüyle tekrar bir üç yüz altmış derece dönüş yapıp bütün hareketi o sekiz e, tane yapacağımız hareketin en başına birinci aşamaya dönüp tekneyi rüzgara döndürmemiz e, noktasına dönüp bütün çapa e, atma e, manevrasını yeni baştan başlatmanızdır. Aksi takdirde tutmayan bir çapayı tutturmak mümkün değil. Sekizinci bir e, basamağımız da var. Sekiz basamak demiştik. Finalde ne yapıyoruz? Finalde de bosa yapacağız. Bosa ne? Bosa e, her şeyi bitirdikten sonra ağırlık, yük ırgatın üzerinde. Bu yükü ırgatın üzerinden almamız lazım. Çünkü biraz evvel de söyledim. Sabaha kadar binlerce kere gerinme ve boşalma hareketi yapacak santimetre e, boyutunda da olsa zincir. Çünkü rüzgar itecek, yavaşlayacak, itecek, yavaşlayacak. Tekne sürekli gerilecek, boşalacak, gerilecek, boşalacak. Irgatı yiyen bir şey, zorlayan bir şey. Ee, onu erozyona uğratan, içindeki metal e, e, yuvaları erozyona uğratan bir şey. Bu eğer yüzlerce kere bosa vurmazsanız bir süre sonra ırgat e, zinciri baklayı tutamayacaktır, kapamayacaktır ve döndüğü zaman boşa dönmeye başlayacaktır. Bunu engellemek için de yükü halatı transfer etmeliyiz. Nasıl yapıyoruz? Zincirin üzerine bir baklaya bir ızbarço atıyoruz. Bir halatla içinden geçecek kadar bir halatla, sekizlik veya onluk halatlar bu işleri yapıyorlar. Ve halatı getirip kurt ağzından geçirip koç boynuzuna volta kilit yapıyoruz. Gergin halde. Ee, ve daha sonra birkaç metre zinciri boşluyoruz. Zincir boşlandığında zincirin üzerindeki o gerginlik ortadan kayboluyor. yüzde yüz olan gerginlik yüzde sıfıra düşüyor. Ama halat tarafına bütün gerginlik aktarıldığı için, çünkü zincire bağlı baklalardan bir tanesine, bütün yüzde yüz gerginliği halata transfer etmiş oluyorsunuz. Sabaha kadar o yük halatın üzerinde oluyor. E bu halat birkaç metrelik bir halat, sekizlik onluk bir halat. Yani elli liralık, yüz liralık bir şey bugün itibariyle. E bunun kopması veya zarar görmesi e, çok önemli değil. Zaten öyle kolay kolay da kopmaz. Ama öteki tarafta ırgatın maliyetleri oldukça yüksek. Bugün düzgün ırgatlar iki bin beş yüz üç bin eurolardan başlıyor. Dolayısıyla bu aradaki büyük dengesizlikten dolayı her zaman Bosa'ya gitmeniz lazım.
Ee, şöyle bir soru sorulabilir. Hava çok yumuşak, hiç rüzgar esmiyor. Gece palpa bir deniz var, sakin bir gece geçireceğiz. Yine de bosa vuralım mı? Vurun. Çünkü gece vakti ne olacağını bilemezsiniz. Yani gece melteminin birdenbire esip yarım saat, bir saat içinde otuz kırk knotlara çıktığı geceler yaşandığı için özellikle Temmuz Ağustos aylarında bunu bilemezsiniz. Onun için siz bosanızı vurun, rahat edin. Hem ırgatınızı koruyun hem de gece rüzgar çıktığında gidip bosa vurma derdinden kurtulmuş olun. Evet, çapalama sekizinci basamakta sona eriyor. Şimdi hem yeri doğru seçmişseniz hem çapayı doğru atmışsanız o zaman hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız demektir. Kendi açınızdan. Ama sizin dışınızda gelişebilecek sıkıntı var mıdır? Vardır. Başka birisi gelip sizin üzerinize çapa atabilir. Ee, ve bu ertesi sabah sizin çıkarken başınıza bir sürü problemler yaratabilir. Ya da tersi olabilir. Siz eğer e, başka birisinin çapasının üzerine istemeden atmışsanız çapanızı, sabah sizden çok erken çıkan bir tekne o çapayı kendi çapasını bilinen birkaç yöntemi uygulayarak kurtarmışsa sizin çapayı da boşa düşürme, düşürmüş olma ihtimali çok yüksektir. O takdirde de siz aslında çapada değilsiniz ama uyuyorsunuzdur ve sürüklenme başlayabilir. Dolayısıyla doğru yer seçseniz, doğru çapa atsanız bile üçüncü bir şey var önemli olan, başkalarının sizin çapanızla olan ilişkisi. Üzerinize çapa geldi mi, siz başkasının üzerine çapa attınız mı vesaire. Dolayısıyla çapa meselesi biraz hem e, önem arz ediyor hem de dikkat edilmesi gereken bir konu. Dersi şöyle kapatalım. E, bir koya girdiniz, yirmi tane tekne var ve onlar çapa attıklarında rüzgar güneybatıdan esiyordur. Siz geldiğinizde rüzgar kuzeybatıdan esiyordur. Dolayısıyla onların çapa attıkları yeri tam tahmin etmeniz de biraz zordur. Hatta yaptığınız tahminlerde o anki rüzgarın esme durumuna göre herkes rüzgara döneceği için biraz yanılgılar da gerçekleşebilir. Öyleyse ne yapması gerekiyor? Aslında bunun çok basit bir yöntemi var ama Türk denizlerinde pek uygulanmıyor. Ee, biz de zaman zaman tembellik yapıp biz de uygulamıyoruz, itiraf etmek gerekirse. Çapa şamandırası, sarı veya turuncu ya da kırmızı renkte küçük bir şamandıra. Çapanızı atarken kırk elli metrelik bir el incesiyle bağlı. Çapa ile beraber denize iniyor. Tam apiko durumunda atıyorsunuz. Siz kalamanızı bırakmaya başladığınızda şamandıra artık apikoyla, yani çapanın, çapanın iz düşümüyle sabit halde. Siz ne kadar kalama bırakırsanız bırakın, tekneniz ne kadar geriye giderse gitsin, sizin çapanızın olduğu yerde, yani apikoda, apikonun iz düşümünde yukarıda denizin yüzeyinde Renkli, sarı, turuncu, kırmızı dediğim gibi bir çapa şamandırası duruyor. Şimdi biraz evvelki örnekteki gibi yirmi tane teknenin yirmi tane şamandıra bıraktığını düşünün. Siz koya girdiğinizde herkesin çapasının nerede olduğunu markalanmış bir şekilde tek bir bakışta görüyorsunuz. Ona uygun şekilde siz de kendinize bir yer bulup oraya çapa atıyorsunuz. Ama bu çapalama yapıldıktan sonra bu şamandıra bırakılmadığı için e, bilinmiyor olabilir, e, üşeniliyor olabilir veya e, pas geçiliyor, es geçiliyor olabilir, unutuluyor olabilir. Bırakılmadığı için girdiğiniz zaman kimin çapası nerede bilmiyorsunuz. Hep tahmin etmek zorunda kalıyorsunuz. Bu tahminlerdeki yanılgılar da çapa üzerine çapa atmayla sonuçlanıyor. Onun için bence herkesin çapasını attıktan sonra çapa şamandırasını denize bırakması lazım. Bu şekilde bir sonraki gelip de çapa atmaya kalkışan teknenin işini kolaylaştırmış olacağız. Evet, demirleme ile ilgili söyleyeceklerimiz aşağı yukarı bu kadar. Yine her zamanki gibi dersi kapatırken bir hatırlatma yapalım. Teori bilmek önemli. Neyi nasıl yapacağınızı, matematiğini, mantığını bilmek çok önemli. Bunu bilmeden olmaz ama sizi denizci yapacak şey bunları okuyup mantığını kavramak değil tek başına. Mutlaka pratik yapmak. Öğrendiğiniz her konunun, anladığınız her meselenin üzerine mümkün mertebe çok hızlı bir şekilde zaman geçirmeden tekneye çıkıp denize açılıp o öğrendiğiniz konunun pratiğini hem de birkaç kere olmak kaydıyla yapmalısınız. O zaman bu deminden beri anlattığımız koyu nasıl seçtiğinizi, demiri nasıl attığınızı, nasıl tuttuğunu ve daha ileri derslerde çapanızın üzerine çapa geldiğinde o çapayı nasıl kurtaracağınızı kendi gözünüzle hem görmüş hem yapmış olacaksınız. Dolayısıyla bu şekilde denizciliğiniz gelişecek. Yoksa sizin demirlemenin nasıl yapılacağını bilmeniz tek başına bir şey ifade etmeyecektir eğer hiç yapmadıysanız. Onun için yine benzer tavsiyeyle kapatalım dersi bugün de. Mümkün mertebe pratik yapmaktan uzak kalmayın. Denizden de uzak kalmayın. Her fırsatta denize açılın sevgili dostlar. Kaş Setur Marina'dan bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.